Yenişehir büyük bir aile. Biz ailemizi, büyük ailemizi mutlu etmek, onları sağlıklı, huzurlu bir biçimde yaşatmak için nasıl küçük ailemizde seferbersek, burada da seferber oluyoruz, olmakta durumundayız. Bu işi nasıl yapıyoruz? Bütün bu yöneticilerimizin emekleriyle ve 1000 çalışanıyla, Yenişehir Belediyesi emekçileriyle onların hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İş yapılan yerde eksik olur. Ama niyet önemli. Ben ona bakarım. Yani eksik yapabiliriz. Niyette ne durumdayız? O çok önemli. Ama Yenişehir Belediye'mizde bir sistem kurmak. Bütün göreve geldiğimiz ilk anda bir sistem kurmayı önceledik. Dedik ki sistemle gitmeliyiz ki ne yapmışız, neyi yapamamışız ölçülebilir olsun. Bu sistemi oturttuğumuzda Yenişehir Halk Masası, Yenişehir Belediyesi'nin hem kalbi, hem beyni, hem eli, kolu, her şeyi olacak. Yani o yönetecek. Yenişehir Halk Masası'nı süreçli doğru yönetmek için ortaya koyduk. Ve çok önemli de bir iş yaptık. Dedik ya büyük bir aileyiz. Göreve gelmeden önce stratejik planları mahallelerimizde toplandık. Herkes büyük katılım gösterdi. Katılamayan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız için bir muhtarlıklarımıza sandık bıraktık. Onların talep ve önerilerini aldık. Ve o talep ve önerilere göre de 5 yıllık planımızı çıkardık. Stratejik planı buna göre yaptık. Bizim toplamda 5070 kişi katılmış. Yani bu aslında 5000 çok büyük bir rakam. Bir kentin yönetimine aktif olarak öneride bulunmuş 5070 kişi var Yenişehir'imizde. Yeni doğan çocuğumuzun en iyi şekilde yetişmesi, eğitilmesi için 0-3 yaş erken çocukluk eğitimini hayata geçirdik Yenişehir'de. Bu Türkiye'de hayata geçirilen bu alandaki ilk ve tek proje arkadaşlar. Biz bunu bir eğitim çalıştayında tespit etmiştik İl başkanlığımız döneminde ve göreve geldiğimizde bunu uygulayacağız demiştik. Aldığımız sonuçlardan son derece mutluyuz ve memnunuz. Yani iyi bir iş yaptık. O yaptığımız iyi işin Türkiye'de hatta dünyada UNICEF tarafından tespit edilmesi çok zaman almadı. Biz şu bugüne kadar İkinci yüzyılda eğitim hakkı çalıştayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı çalıştayda ismen davet edildi. Cumhurbaşkanlığı Strateji Dairesi ve UNICEF Yenişehir Belediyesi'nin bu çalışmasını görmek için, anlatmamız için bizi davet etti. Marmara Belediyeler Birliği erken çocukluk eğitimini hayata geçirmek için Yenişehir Belediyesi'ni davet etti ve bu konuda oluşturduğumuz örnek Türkiye eğitim sisteminde, Türkiye'nin eğitim sisteminde bir model olarak yerini alacak. Bunu da göreceksiniz. Hep beraber göreceğiz. Peki bir çocuğumuzun doğduğunda sağlıklı olup olmadığını bilmek gibi bir kaygısı var mıdır anne ve babanın? Elbette vardır. Oradaki akademimizde uzman psikoloğumuz çocuklarımızı alıyor ve onların gelişim durumuna bakıyor. Şu ana kadar orada 3000'e yakın çocuğumuzu gördük ve bunların 750'ye yakını mutlaka bir engeli çıktı. Yani çözümü mümkün olan ki 0-3 yaşta bir çocuğun zihinsel gelişiminin %70'i 80'i gerçekleşiyor. Siz orada müdahale ederseniz ancak özellikle zihinsel sorunları ortadan kaldırabiliyorsunuz. Onu tekrar yaşıtlarıyla aynı seviyeye taşıyorsunuz. Biz 750 kadar çocuğumuzu bu şekilde uzmanlara sevk ettik. Onların %90'ından da olumlu dönüş aldık. Ama ileri seviyede otistikse çocuk, onun yaşamında iyileşmeler sağladık. Biz sadece Yenişehirli'ye hizmet etmiyoruz değerli arkadaşlar. Biz üniversite öğrencilerimize ki 750 kadar üniversite öğrencisini barındırabiliyoruz. Bu altyapımız var. Sonra yaşadığımız deprem sonrasında 1500 kadar depremzedeyi misafir ettik Yenişehir halkı adına. 1500 kadar depremzedeyi. Ben iddia ediyorum. Türkiye'nin en büyük belediyesi olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahil. Haziran sonuna kadar eğer bana 1000 tane depremzedeyi ta deprem gününden Haziran sonuna kadar bütün ihtiyaçlarını karşılayacak biçimde Türkiye'de hiçbir belediye yoktur arkadaşlar. Ama biz bir ilçe belediyesiyiz. Yenişehir Belediyesi olarak biz 750 depremzedeyi Haziran ayı sonuna kadar misafir ettik. Burada misafir ettik. Helali hoş olsun. Hemşerilerimize yakışır. Yenişehirlilere yakışır. Onların ev sahipliğidir. Onların yüce gönüllülüğüdür. Onlar adına biz gerçekleştirdik sadece. Ve elimizi taşın altına koymaktan da hiçbir zaman çekinmedik.
Biz 50 bin depremzedeye giysi yardımında bulunduk. Yenişehir'de AKM'nin altında olan o giysi evimizde kayıtlı kuyutlu TC kimlik numaralarıyla belli ve 50 bin depremzedeyi giydirdik. Mevsim döndü, tekrar yazlı kıyafetler sunmaya çalıştık. Yenişehir Halk Kartı biliyorsunuz arkadaşlar. Yenişehir Halk Kart bugün 2020 yılında hayata geçirdik. Aylık 300 TL ama bugüne kadar 3000 aileye 5 milyon TL destek sağladık. Yeni yılda 300 TL'nin artık hükmü kalmadı. Önümüzdeki aylarda bunu 1000 TL seviyesine çıkaracağız ve 2000 kişiye vereceğiz arkadaşlar. Biz kimsenin aç ve açıkta kalmasına müsaade edemeyiz. Buna ne gönlümüz müsaade eder, ne bizim anlayışımız müsaade eder. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ne sözü vardı? Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Biz de o şiarla hareket ediyoruz.
Buraya bakıyoruz. Buradayız efendim. Buraya bakıyoruz.